Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bu güzel yaprakları bahçesinde yetiştirip toplayan arkadaşımız Şenay Çalışkan'a buradan ayrıca teşekkür ederim. Ben de sizler için püf noktaları ile bozulmayan yaprak salamura videosu hazırladım. Videomuza başlamadan önce kısaca malzemelerimizi tanıtmak istiyorum. üç kilo üzüm yaprağı kullanacağız. üç kilo da şu anda ocakta kaynamakta olan suyum var. bir kilo da kaya tuzu kullanacağım. Özellikle kaya tuzu kullanılır salamura yapımında. Ve aralarına da e, serpiştireceğimiz tekrar ayrıyetten yine kaya tuzumuzu kullanacağız. Şimdi videomuza geçelim. Az önce malzemelerimizi tanıtırken ocağın üzerine suyumu kaynamaya bıraktığımı söylemiştim. Gördüğünüz gibi suyum fokur fokur kaynamaya başladı. Şurada yan tarafta da bir litre tuz ölçtüğümü göstermiştim zaten. Yine aynı ölçümle bir litrelik bir ölçüm var. Onunla da kaya tuzumu ölçtüm. Şimdi tuzumuzu hemen tenceremizin içine dökelim ve tuzumuz eriyene kadar yavaş yavaş karıştıracağız. Tuzumuz tamamen eridikten sonra ocağımızın altını kapatıp şu anda gördüğünüz gibi tuzumuzu eritmeye çalışıyorum. Bu şekilde arada karıştırdık. Tenceremizi böyle arada karıştırarak tuzun tamamen erimesini bekleyeceğiz. Ve bu arada da yapraklarımızı diğer tarafta aralarına tuz serperek hazırlayalım. Evet, tenceredeki tuzumuz eriyene kadar biz de yapraklarımızı hazırlayalım. Daha önceden ben yapraklarımı düzenlemiştim. Şöyle birkaç tane üst üste destelerimizi yaptık. Yani bu şekilde aralarına tuz serpeceğiz. Şöyle hızlıca göstereyim. Hemen birkaç tane daha alıp şöyle yine tuz serptim. üç dört tanesini bıraktım. Yine üç dört tanesi elimde. Yine bıraktım ve bütün yapraklarımı bu şekilde elimde azar azar desteler üç dört tane üst üste yapraklarımızı koyarak tuzlayacağım ve hazırlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi yapraklarım da çok güzel incecik yapraklar. Hemen bir de tuz daha yapalım. Hepsini güzelce tuzladıktan sonra suyumuzu da üzerine sıcak bir şekilde dökeceğiz. Az önce gösterdiğim gibi yapraklarımızın aralarına tuzlarımızı serptik. Bütün yapraklarımı aynı yöntemle hazırladım. Bir tepsiye değil tabii ki hepsi. Şöyle bir tane daha yanına bir tepsi daha hazırladım. Yani toplamda iki tepsimiz oldu. Suyum da kaynıyor bu tarafta. Ocağımın altını kapattım. Tuzumuz eridi. Şimdi sıcak suyunu vermeye başlayacağım. E, tuzlu suyumuzu veriyorum hemen. Şöyle cezve yardımıyla şöyle üzerlerine kaynak kaynak ocaktan Kaynayarak, yani şöyle fokur fokur kaynayarak tuzlu suyumu dökmeye devam edeceğim. Hemen üzerini tepsiyle kapatacağım. Bu gece yirmi, en azından bir gece beklemek zorunda. Ertesi günü tepsimizi açacağız. Üzerindeki kapatmış olduğumu ve bakacağız. Eğer bu şekilde gördüğünüz gibi sararmaya başladıysalar eğer e, salamuramız olmuş demektir. Hemen daha sonraki en son aşamayı da sizlere tekrar göstereceğim. Şimdi tepsimizi kapatacağız. Diğer bu şekilde üzerini kapatacağım. Hemen diğer tepsimin de suyunu vereceğim ve bu gece e, sabaha kadar bekleyecek. Tamamen sarardıktan sonra bakacağız. Eğer olduysalar tekrar kavanozlayacağım. Hemen ikinci tepsimde aynı şekilde sizlere tekrar bir kısaca bir göstereyim. Kaynayan suyumu hemen dökmeye başladım. Ee, sizlere bu şekilde gösterdiğim yöntemle yaparsanız eğer ki salamura yapraklarınızı göreceksiniz ki çok güzel bir sonuç alacaksınız hiç bozulmadan. Bu püf noktalarına dikkat ederseniz çok da güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Şimdi bunu da hemen kapatacağım tepsi üzerine. Yapraklarımızı bir gece suda beklettik. Yani tuzunu tamamen erimiş oldu. Aralarına da serpmiş olduğum tuzlar da hemen size şöyle kısaca göstereceğim hızlı bir şekilde. Tepsimin her tarafından açıp kaldırıp göstermeye çalışıyorum sizlere ki tamamen e, farkı görün. Hem yapraklarımız daha parlak oldu hem de her tarafı yapraklarımızın sarardı. Diğer tepsimde aynı şekilde şu anda tuz suyunun içinde e, hemen yapraklarımızı kısaca bu şekilde şöyle bir deste elime aldım. Göstereyim. Şöyle elimde avucumda daha net görmeniz için bu şekil rulo yaptım. Şöyle suyunu biraz sıkabilirsiniz. Hemen kavanozumun içine bırakacağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi bütün kavanozlarımı bu şekilde dolduracağız ve kalan suyumu da içine ilave edeceğim. Bu şekilde doldurmaya devam ediyorum kavanozlarımı. Yani nasıl dik koyduğumu sizlere daha net görmeniz için biraz kavanozu yaraladıktan sonra tekrar göstermek istedim. Ve bu arada da yapraklarımın ne kadar ince olduğunu bir kere daha sizlere göstermek isterim. Az önce size nasıl dolduracağımı kavanozlarımı göstermiştim. Rulo halinde sardım. E, hemen hızlı bir şekilde gösterdikten sonra tabii ki suyumu başka bir kaba süzdüm. Ondan sonra kavanozladım. Şimdi hemen hızlıca tuzu kalan tuzlu suyumuzu kavanozlara tabii ki paylaştıracağım. Şöyle bir tanesini dolduralım. Hemen bir tane daha dolduralım.
Kavanozlarıma kalan sularımı paylaştırdım. E, suyu tuzlu su yaparken illaki üç kilo olması diye şart değil. Biraz suyun fazla olması ve artması daha iyi. Ne kadar bol tuzlu suyun içinde beklerse yapraklarımız bir gece daha güzel olacaktır. Onun için suyun ölçüsü çok o kadar da şart değil. Ama ben üç kilo yaprak, üç kilo e, su olarak size tuzun da ölçüsünü verebilmek adına daha kolay olsun diye o şekilde paylaştım. Evet, sularımızı paylaştırdıktan sonra kavanozun bir tanesini kapatmıştım. Diğer kavanozlarımın da hemen kapaklarını kapatıp kış uykusuna şöyle tatlı tatlı onları bırakacağız. Kışın da böyle güzel e, zeytinyağlı sarmalar veya kıymalı sarmalar yaparak sofralarımıza güzel lezzetler olarak karşımıza gelecektir. Kanalıma abone olmanızı, beğenilerinizi ve zili açmanızı, önceden bildirimlerden haberdar olmanız için zilin üzerine dokunmanız yeterli olacaktır. Bir dokunuşunuz benim için çok değerlidir. Herkese afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.